Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. İyi Gelir Fon platformunu sizin için geliştirmeye devam ediyoruz. Son zamanlarda yaptığımız finansal okuryazarlığınızı arttırmak amacıyla yaptığımız geliştirmelerden ve sitemizdeki yeniliklerden bahsetmek istiyorum bu videoda. Şimdi İyi Gelir Fon platformumuzu kullananlar bilirler, kullanmayanlar için şu anda ana sayfadayım ve ana sayfada sol tarafta bir menümüz var. Bu menümüzde aslında finansal okuryazarlık anlamında size sunduğumuz bir takım butonlar var. Bu butonlara tıkladığınız zaman fonlarla ilgili videolara, yatırım fonlarıyla ilgili bilgilendirme amacıyla yazdığımız yazılara, blog yazılarına, bültenlerimize ve haberlere ulaşabiliyorsunuz. Öncelikle videolar ve yazılar kısmına kısaca bakalım. Videolar ve yazılara tıkladığınız zaman videolar, yazılar diye iki ayrı başlık çıkıyor. Bu başlıktan videoları seçtiğiniz zaman burada sizin için oluşturduğumuz 6 ana kategorideki videolarımızı görüyorsunuz. Bir tanesi fon platformumuzun tanıtımı ile ilgili çektiğimiz videolar. Fon türlerini anlattığımız videolarımız yine burada. Piyasalar ve fonlar haftalık olarak foncu yayınlarımızda size önümüzdeki dönemde piyasalar ne olacak ve bunların fonlara yansımaları neler olur? Bunları farklı konuklarımızla yaptığımız konuşmalarımızı gene buradaki videolarımızdan izleyebilirsiniz. Fon analizde farklı yatırım fonları için yaptığımız tekil olarak analizlerden, bunun dışında işte dolar getirisi en yüksek fonlar gibi belirli kriterlere göre seçtiğimiz fonların analizlerini, performanslarını bu videolarımızda anlatmaya çalışıyoruz. Fon sohbetleri programlarımız YouTube kanalımızdaki, onları da burada fon sohbetleri bölümünden izleyebilirsiniz. Bir de tabii yatırım fonlarına yeni başlayanlar için oluşturduğumuz yatırım fonları 101 başlıklı videolarımız burada yer alıyor. Ben piyasalar ve fonlara bir tıklayayım. Bunun için de videolarımızı görebilirsiniz. Bakın burada oynatma listemizin altında daha önce yapmış olduğumuz yayınları buradan da izleyebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Buralarda tabii sonrasında sadece platformumuza özel yayınlarla da bu içeriğimizi zenginleştireceğiz. Ben sayfada devam ettim. En sonki videomuz, en sonki yayınımız piyasalarda ABD enflasyonu depremiydi. Şimdi bu akşamki yayınımız bugün 24 Temmuz. 24 Temmuz 2022 akşamı yayınımız saat 9'da Kritik Hafta Fed'in yeni faiz adımı. Bunu da Ata Yatırım Araştırma Müdürü Cemal Demirtaş'la görüşeceğiz, konuşacağız. Evet, videolarımız bu şekilde. Bir de yazılarımız, blog yazılarımız var. Blog yazılarımızda da Farklı kategorilerde yazdığımız yazıları bu sayfalarımızdan okuyabilirsiniz. Örneğin fon kategorileri, piyasalardaki gelişmeler, tematik fonlar, yatırım fonlarında temel kavramlar, piyasalardaki gelişmeler, yatırım fonları piyasasındaki gelişmeler gibi birçok kategoride yazılarımızı bu sayfalarımızdan okuyabilirsiniz. En son yazımızı 19 Temmuz tarihinde yazmıştık. Hisse senedi fonları ile ilgili bilgilendirici yazımız sevgili izleyicilerimiz. Evet, videolar ve yazılarımız bu şekilde. Bir de bu yeni eklediğimiz bir buton, bülten butonu. Hatırlayacaksınız, bilmeyenler için de söyleyelim. Biz her hafta cuma günleri bir haftalık fon bülteni çıkartıyoruz. Ve bu fon bültenimizi abonelerimize, bülteni isteyenlere mail ile gönderiyoruz. Sonrasında da İyi Gelir web sitemize koyuyoruz ve aynı zamanda da fon platformumuza yüklüyoruz. Burada da geçmiş sayılarımızı, eski tarihli bültenlerimizi, haftalık fon bültenlerimizi görebilirsiniz. Onun dışında portföy yönetim şirketleri için özel olarak hazırladığımız, onların fonlarını anlattığımız ve analiz ettiğimiz bültenlerimizi de artık buraya yüklüyoruz. Şu anda Neo Portföy'ün Temmuz ayı, Temmuz 2022 için hazırladığımız bültenini yine buradan okuyabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Ve son olarak da haberler butonumuz var. Haberler butonumuza tıkladığınız zaman da ana sayfada da görüyorsunuz bunları ama geçmişe dönük tüm haberlerimizi burada gene arşiv olarak okuyabilirsiniz. Burada istediğiniz sayfaya geçerek daha eski haberleri de bu sayfalarımızdan takip edebilirsiniz. Haberlerimizi biz size aynı zamanda ana sayfamızda son haber başlıkları adı altında da 5 haber olmak üzere, en yeni 5 haber olmak üzere bilgilerinize günlük ve de anlık olarak sunuyoruz. İyi Gelir Fon platformunda geliştirme çalışmalarımız devam ediyor. Sizin de önerileriniz ve geri bildirimlerinizle şimdiden teşekkür ediyoruz. Yorumlarınız olursa lütfen videonun altına yazın. Fon platformumuzu kullananlar da geri dönüşlerini yine bu videonun altına ve destek@iyigelir.net adresimize bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.